Ben şimdi implant yapılmadan önce, e, yapılma esnasında bir de yapıldıktan sonra nelere dikkat ederiz onu planlayalım aslında, onu konuşalım aslında.
Evet hocam, evet. Evet, aynen öyle.
İmplant yapılmadan önce e, hekimden hekime diş tedavisi gerekliliğinin kararı verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani ağızdaki diş sorunlarının çözülmesi gerekiyor implanttan önce.
Hımm.
Evet, çünkü bakın diş çekildi ya, yandaki dişler o boşluğa doğru doğanın kompansasyon mekanizması gereği yatıyor.
Evet. Evet.
Biz bunları eski yerlerini geri almamız gerekiyor.
Üstteki diş de uzuyor ya da alttaki diş de uzuyor.
Kesinlikle öyle. Aynen, süper. Aynen, güzel, gayet güzel yakaladınız.
<chuckles>
Karşı, yani bu ağzın dinamizmi gereği boşluğa doğru bütün e, doğanın e, etrafındaki malzeme o bölgeyi doldurmaya çalışıyor. Ancak biz bunu istemiyoruz ki. Taş yerinde ağır mantığı var. Hani biz de o bölgedeki boşluğu kendisi korusun istiyoruz. Bu nedenle omuz omuza mücadele eden dişler, kaplamalar, dolgular, e, anahtar kilit sistemiyle birbirine geçme sistemi olan dişler, anatomik dolgular, kaplamalar, bir de diş eti hastalığından arınmış bir ağız. Tertemiz bir ağza implant tedavisini biz öneriyoruz aslında. Bununla beraber dolguların anatomik dolgu olması, yani üç boyutlu böyle e, şekilli olması, karşı taraftaki dişte etkin çiğneme yapabilecek düzeyde olması, e, diş sıkma ve gıcırdatmanın olmadığı, yani dişlerin uzun vadede korunabildiği durumlarda kaplamaların, dişlerin, implant üstü kaplamaların da ömrünü uzatmış oluyoruz aslında. Tabii bunların hepsi aslında böyle domino taşı gibi düşünün.
Hımm.
Birbirine olan bağlantıları açısından yararlı bağlantılar. Şöyle ki implant yapılması esnasında bazı değerlere dikkat ediyoruz. Şöyle ki implantın kalitesi önemli bir kere. İkincisi, implant operasyonunun tekniği önemli. Diş etini koruyuculuğu, çene kemiğini koruyuculuğu ve çok teknik detayları var. Onların çok bu anlamda önemli oluyor. Onun dışında steril şartlar gerekiyor. Operasyon bu. Kanamalı bir operasyon. Steril ortam yaratıp onun üzerine implant yapılması çok daha önemli oluyor açıkçası. Bir de implant yapıldıktan sonra yapmamız gereken şeyler var. Bir kere düzenli diş hekimi kontrolüne gitmemiz gerekiyor.
Hımm.
Yani arabaya bile alırken altı aylık bir bakım. Eğer olmasın diyorsa, eğer diyor ki hani on bin bakım diyor. Eğer on bininiz on bin kilometreye ulaşamadıysanız yılda bir bakıma gelin diyor. Araçlarda bile. Biz araçlarımızı bile götürüyoruz bakıma ama kendimizi götürmüyoruz <laughs> bakıma.
Hakikaten bu da çok enteresan yani.
Bu da bence dikkat edilmesi gereken bir şey var. Yani burada kontrol, diş hekimi kontrolünün yapılması, ağız diş bak çünkü ağızda hani bahsettim ya üç yüz bin kez vuruş yapıyor.
beş, beş yüz kiloya kadar yük uyguluyor. Burada bir dinamizmden dolayı bir farklılık, değişiklikler olacaktır elbette. O değişiklikleri e, düzenli diş hekimi kontrolünde anormal bir durum var mı?
Tabii.
Nokta atışı yap, devam et. Hani sorun küçükken çöz, devam et mantığıyla devam etmemiz gerekiyor. İmplant üstü kaplamaların da bu anlamda kaplamanın tasarımı bu anlamda da bizim için önemli oluyor açıkçası. O nedenle implantın e, kalıcılığı, garantisi, ömrü hakkında da bunları rahatlıkla söyleyebiliriz.